Kural şu. Önce
Ülkemizde ve İnegöl'de son dönemlerde ciddi bir artış gösteren uyuşturucu madde kullanımı ile ilgili ilçemizde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları da kolları sıvadı.
buraya, evet, bırak. Bırak.
İnegöl Düşünce Kulübü madde bağımlılığı ile ilgili bir proje hazırladı. Projenin uygulanması ve madde bağımlılığı konusunda halk arasında bir farkındalık yaratmak amacıyla da Ramazan Sokağı'nda "Harekete Geç, Çevreni Madde Bağımlılığına Karşı Bilinçlendir" sloganıyla stand açıldı. Açılan standta madde bağımlılığı hakkında talep edenlere bilgi verilirken ayrıca ücretsiz olarak şeker ve tansiyon ölçümleri de gerçekleştiriliyor.
Bir tane. İlerle. Bu tarafa doğru. Sen bu tarafa doğru. Buraya, evet, bırak. Bırak.
Ramazan Sokağı'nda açtıkları standlar ve yaptıkları faaliyetler hakkında bilgi veren Sihirli Değnek Eğitim ve Danışmanlık Derneği Başkanı ve Psikolojik Danışman Fatih Çelikbaş, "Standımızın amacı şu son zamanlarda İnegöl'de de artış gösteren madde bağımlılığı konusuna vurgu yapmak" dedi.
Psikolojik danışmanım. Sihirli Değnek Eğitim ve Danışmanlık Derneği Başkanıyım. Ee, burada İnegöl Düşünce Kulübü ve Sihirli Değnek ortaklaşa e, bir stand açtık. Standımızın amacı şu. E, son zamanlarda İnegöl'de e, uzun süredir sıkıntılı bir süreç olan e, madde bağımlılığıyla ilgili bir vurgu yapmak. E, her geçen gün biraz daha gencimizi kaybettiğimiz e, bonzai maddesine e, vurgu yapmayı çok istiyoruz. Bunun için sessiz kalamadık. Derneklerle beraber bir çalışma yürüttük. E, çalışmamızın başlığı harekete geç, çevreni madde bağımlılığına karşı bilinçlendir. E, bu çerçevede e, elimize çeşitli broşürleri hazırlayıp halkımıza bu broşürleri dağıtmaya başladık. E, insanlarımızı biraz madde bağımlılığı konusunda e, duyarlılığı geliştirmeye çalıştık. Burada çocuklarımızın dikkat çekmek için çeşitli zeka oyunları getirdik. Empati ve mangala oyunlarımızı tanıtıyoruz. Daha sonra şeker ölçümleri ve ücretsiz tansiyon ölçümleri yapıyoruz. Yani insanları bu standa toplamamız gerekiyor ve topladıktan sonra madde bağımlılığına karşı neler yapabileceğimizi, e, herkesin muhakkak bu taşın altına elini koyması gerekiyor ve insanların görevleri nelerdir, bunları bilinçlendirmemiz gerekiyor ve bunu anlatıyoruz. E, broşürlerimiz var. Önümüzdeki günlerde daha güzel, daha kapsamlı çalışmalarımız olacak ve onların da burada müjdesini vermek için toplandık. Ve her akşam burada e, iftardan sonra on iki buçuk bire kadar biz standımızı açık tutuyoruz. Gelen insanlarla sohbetlerimizi yapıyoruz. E, madde bağımlılığı hakkında konuşmalarımızı yapıyoruz, sohbetlerimizi yapıyoruz.